İYİ Parti'nin, iki bin on dokuz yerel seçiminde C H P yıl başlattığı, on dört ila yirmi sekiz Mayıs Cumhurbaşkanı seçiminde devam eden ittifak sona erdi. C H P'nin, bazı şehirlerde işbirliği önerisini de İYİ Parti Genel İdare Kurulu reddetti. O süreçte, beş ilçede adaylarını açıklayan İYİ Parti'nin Bursa Büyükşehir adayının Bursa Milletvekili Selçuk Türkoğlu olduğunu İl Başkanı Doktor Mehmet Hasanoğlu açıkladı. Hafta içinde, C H P Parti Meclisi N D E alınan kararla Mustafa Bozbey yeniden C H P Büyükşehir adayı olurken, yerelde ve genelde istifaların yaşandığı İYİ Parti'nin izleyeceği yol merak edilir oldu. İşte, böyle bir süreçte, Akşener, İn hafta içinde, zaman geçiyor, illerin durumunu netleştirelim demesi üzerine İl Başkanı Doktor Hasanoğlu randevu talep etti. O randevu, Cuma akşamı gerçekleşti. Bursa Milletvekilleri Selçuk Türkoğlu ve Hasan Toktaş'la İl Başkanı Doktor Mehmet Hasanoğlu kırk dakikalık görüşme yaptılar. Görüşmede, Bursa teşkilatları ile ilgili bilgilendirme yapılırken, büyükşehir ve ilçe adayları tek tek değerlendirildi. Sonrasında, büyükşehir adayı olacak Türkoğlu'na önümüzdeki süreci sorunca şunu açıkladı. Sayın Genel Başkanımızı yeni yılın ilk haftasında Bursa'da ağırlayacağız. Bu programda adaylarımızın tümünü ilan edecek. Projelerimiz ve sürpriz adaylarımızla Bursa'nın önüne çıkacağız. Şunu vurguladı. İYİ Parti açısından hiçbir sorun yok. Bursa ölüm ya da sıtmaya razı olmak zorunda değil. Alternatif var. O da İYİ Parti. Ardından, aday olarak hazır mısınız, ne vaat ediyorsunuz? Sorumuza, ben hazırım, diye başlayıp şu cevabı verdi. Bursa'ya ne vaat ettiğimizi Ocak ayının ilk haftasındaki programda açıklayacağız. Güzel bir görsel hazırlıyorum. Bursa'ya hayal değil, gerçekleri vaat edeceğiz. Rantı değil, yaşanabilir bir kenti vaat edeceğiz. Şunu da ekledi. Güzel bir demokratik yarışa Bursa hazır olsun. Çok çalışacağız. M H P'den tam kadro dağ ilçeleri çıkarması. Mevsim kış. Hava yağışlı ve soğuk. Buna karşın, M H P İl Başkanı Muhammed Tekin, İl Başkan Yardımcıları ve yönetimiyle birlikte tam kadro dağ ilçelerine çıkarma yaptı. Keles, Orhaneli, Büyükorhan, Harmancık. Ta ilçe başkanları, vatandaşlar ve esnafların yanı sıra kooperatifler, esnaf ve tarım dernekleriyle görüşen Tekin, gördükleri sıcak ilgiden çok memnun kaldı, dağ bölgesinin gönlümüzdeki yeri ayrı, dedi. A K Parti Haliç'i kiraladı, büyükşehirler yirmi dört Aralık, ilçeler altı Ocak'ta. Doğal olarak, gözler, başvuru sürecini en yoğun geçiren A K Parti ve adaylarında. Bizleri de, yalnızca Deniz Üzülmez'in başvuru yaptığı Bursa Büyükşehir adayı ilgilendiriyor. Soru şu, mevcut Başkan Ali Nur Aktaş, devam mı edecek, yeni aday mı gösterilecek? O yeni aday kim olacak? İl Başkanı Davut Gürkan mı, son Başbakan Yardımcısı Bursa'ya hizmeti çok olan Hakan Çavuşoğlu mu aday gösterilecek? Yine, Osman Gazi, D üç dönem belediye başkanlığı yapan Mustafa Dündar mı, geçen dönemin iz bırakan milletvekili Mustafa Escin mi tercih edilecek?
Yoksa, B T S O Başkanı İbrahim Burkay A mı davet gidecek, M K Y K üyesi Önder Matlı ya da başka bir sürpriz mi yaşanacak? Kulağımıza, A K Parti Genel Merkezi'nin büyük şehirler için yirmi dört Kasım Pazar günü İstanbul'daki Haliç Kongre Merkezi'ni kiraladığı geldi. İlçeler için de altı Ocak düşünülüyor. Yıldırım'ın erenlerine de yaşayanlarına da ulaşıyor. Ali Molla Salih, İyi. Siyasete adım attığı günlerden beri yakından izliyoruz. Yerel siyasetin son dönemine en üretken genç olarak imza attığını rahatlıkla söyleyebiliriz. İnsanlarla kolay diyalog kuran, alçak gönüllü yanıyla adeta belediyecilik için yaratılmış. A K Parti Yıldırım aday adayı olarak muhtar ziyaretleri yapıp mahalle mahalle kentin yaşayanlarına ulaşırken, Yıldırım'ın erenlerini de ihmal etmiyor. Siyasette hep etkili oldu, Nilüfer'de yaşama dokunacak projelerle aday. Onu rahmetli Kemal Demirel'le tanıdık. Siyasete genç kimliğiyle adım attı, il yönetimlerinde çalıştı. Mustafa Bozbey'in, Turgay Erdem'in, Yalova Belediye Başkanı Vefa Salman'ın avukatlıklarını üstlendi. Deniz Baykal, iki bin on dört ila iki bin on dokuz döneminde Nilüfer Belediye Meclisi üyesi olarak görev aldı. Üç dönemde milletvekili adayı oldu. Bu kez, C H P Nilüfer Belediye Başkan aday adayı olarak ziyarete geldiğinde, Nilüfer'i daha yaşanabilir kent yapacak projelerini anlattı. Onlar arasında, engelsiz hobi bahçeleri ve nefes evleri, otogalericilerinin tek çatı altında toplanması, Kayapa Hasanağa, Çalı Atlas İnegazi, Büyük Balıklı İrfaniye, Unçukuru Fadıllı, Fethiye Karamankent parkları var. Ayrıca, yeni kreşler, belediye oyun evi, yaşlılar için gündüzlü bakım evi, yedi yirmi dört nöbetçi veteriner ve hayvan ambulansı vaat etti. Uluabat taşmaya başladı, doğal yaşam sevindi. Gözlem. Karacabey, İ, Uluabat'ı, Longoz'u, ıhlamur ormanlarıyla doğal yaşamı fotoğraflarıyla dünyaya tanıtan, Adem Amca ve Yaren Leyle'yi herkese öğreten doğa ve kuş fotoğrafçısı Alper Tüydeş'e ait. Diyor ki, Uluabat Gölü uzun bir aradan sonra havzasına taşmaya başladı. Bu, bölge yaban hayatı için güzel haber. Baharda, Uludağ'dan inen kar sularıyla da suya doyacaksı alanın, balıklar ve sürüngenlerin üremesi için çok önemli olduğunu da vurguluyor.